Evet, değerli Art TV izleyenleri, Temmuz ayının bu sıcak günlerinden birindeyiz. 6 Temmuz 2023 günü Perşembe. Bugün daha ziyade mesaimizin ağırlığını gazete mütalalarına ve mümkün olduğu kadar geniş muhitli bir yoruma ayırdık. Bugün yoğun olarak bilimsel konularla bu eski lisanda üstüvani denilen silindir cisimlerle pek fazla haşır neşir olmadık ama o konuda da bir girizgahımız olmuştu. Ben biraz da kendi zihnimi dinlendirmek için bir başka konuya girerek hem bu konudaki yorumlarımı kaydetmeyi istedim, hem de bunları yaparken biraz başka konuyla meşgul olarak zihnimi dinlendirmek istedim. Dolayısıyla insan zihninin işleyişini biliyoruz. Bir konuya çok fazla odaklandığında,
Ben anlat Ben anlat ben şey yapayım, sen anlat ya.
bir konuya çok dışarı çıkar mısın? Bir konuya çok fazla odaklandığında zihin bir süre sonra yoruluyor. Bu durumda zihni dinlendirmek amacıyla başka bir konuya yoğunlaşarak o konuyu bir süreliğine unutma gibi veya bir zihni nadasa bırakma gibi bir şeyin, bir yaklaşımın ben işe yarar bir şey olduğunu biliyorum. Eğer bir konudan bir konuya geçilince zihin dinlenirken bir başka konuda üretken olabiliyorsa bence bu durumdan istifade edilmelidir. Ve boş boş durulacak yerde başka bir konuda zihin faal halde tutulmak suretiyle başka bir konuda verim alınabilir ve bu verim alınırken diğer konu nadasa bırakılmış olur. Şimdi bu zihnin işleyişi bir acayip bir şey ve belki de işte bu bilgisayarların işleyişine benziyor. Aslında belki bu benzeyişin yönünü daha doğru tespit etmek gerekirse insanın yaptığı bir icat olarak bu bilgisayarların işlemesi insan beyninin işleyişini taklit eden bir yapıda yapılandırılmış olabilir. Pek çok şey Bir takım tabii varlıkları taklit ederek yapılıyorsa belki de bu kompüterlerin <laughs> bazen elektronik beyin de deniliyordu onlar eskiden. Elektronik beyinlerin yapılışında insan beyninin bazı hususiyetleri ve işleme prensipleri taklit edilmiş olabilir diye düşünüyorum. Ve aslında şunu da bilgisayar kullanıcısı olarak biz biliyoruz. Bir bilgisayarın kapasitesi ve işlem yapabilme kapasitesi ne olursa olsun bir yükle yüklendikten sonra eğer o takılıp kalıyorsa bir konuda bir yerde bir sürenin geçmesi onun yeniden mutat faaliyetini bulması için gerekiyor. Şimdi mesela bir pencereyi kapatmak istiyorsunuz veya hepsini birden kapatmak istiyorsunuz. Ama bu çoğu kez mümkün olmuyor. O bildiğini okuyor. Ne zaman kapatılacaksa, ne zaman açılacaksa kendi bildiği gibi belli tehirlerle, belli gecikmelerle o reaksiyonu yapıyor veya komutu kendi bildiği gibi uyguluyor veya uygulamıyor. Şimdi belki de şey de öyle, beynin zihinsel işleyişi de öyle olabilir diye düşünüyorum. Siz ne kendi zihninize hakimsiniz, ne de kendi iradenizle zihninizi bir konuya odaklayabiliyorsunuz. Belki bunun şartları olgunlaştığında o kendiliğinden belki bir kendi bildiği usullerle bir konu hakkında belki siz şuurunda dahi değilseniz bile kendi faaliyetiyle o konu hakkında kendince faal, birdenbire bir konu hakkında düşünürken hiç beklenmedik bir anda ve zamanda bazı şeyler sizin şuur seviyenizde çıkıyor ve siz o konu hakkında birdenbire mesela bir şeyi hatırlıyorsunuz veya bir şeyi idrak ediyorsunuz. Şimdi bu şuna benziyor biraz. İşte bilgisayar şeyleriyle ilgilenenler, kullanıcılar diyelim. Çok teknik olmasa bile bunları kullananlar bunu mutlaka görüyordur. Bir işlemi veya bir işlevi tatbik edecek programı açarken Aynı zamanda başka bir programı daha işletiyorsunuz. İkinci veya üçüncü bir programı, bunları aynı anda işliyor. Ama aynı anda işlerken bazılarına belki öncelik veriyor. Öncelikle onları işliyor. Diğerlerini belki işliyor da sürati o işleyişin az oluyor. Belki de kısıtlı bir güncel bellek kapasitesi taksim edildiğinde sonlu ve sınırlı bir miktar, bu kapasitenin pek büyük bir kısmı bir veya iki programa hasredilirken diğerleri kalan küçük kısmı paylaşıyor aralarında ve onların bu şeyi işlemelerinin sürati çok yavaş oluyor. Şimdi böyle bir umumi mantığın olduğunu bilgisayar mühendisi dahi olmadan ben sezebiliyorum. Belki de bu pek de yanlış bir fikir değil. Eğer böyle bir işleyiş varsa ve bilgisayar, elektronik bilgisayar da denilen elektronik beyinlerin şimdi bir de onlara yapay zeka özelliği kazandırılmaya gayret ediliyor ve bu konuda bir hayli spekülasyon yapılıyor. Onların ben açıkçası mantıklı ve berrak bir izahatını yapacak bir kişiye de rastlamadım bugüne kadar. Bu yapay zekayı bize şöyle bir dört başı mamur olarak anlatacak bir kişi var mı? Anlatanlar vardır gerçi ama bunlar öyle flu anlatıyorlar ki konuyu. Siz onlardan daha berrak anladığınızı idrak ediyorsunuz. O flu kanalları <laughs> izlediğinizde bana öyle oldu. Şimdi öyle bir anlatıyorlar ki bir meseleyi berrak hale getireceklerine daha da karmaşık hale getirerek anlatıyorlar ve siz o programı izlediğinizde zihniniz berraklaşacağına flulaşıyor. Şimdi sözüm meclisten dışarı, geçenlerde öyle bir kanalı izleyince zihnim aydınlanacağına bilakis flulaşmıştır. Şimdi bu tür kanalları ben izleyeceğime kendi kanalımı izlerim, kendi fikirlerimi hatırlarım, kendi konuşmalarımı kendime hatırlatarak Kendi emeğimi hatırlarım ve zihnimi o şekilde tazelerim. Çünkü benim ürettiklerimin pek çok popüler kanaldan daha kaliteli olduğunu görüyorum, biliyorum ve bazı takdir eden Kadir Şinas dinleyicilerden de bu konuda teyitler alıyorum. Dolayısıyla benim bazı tabii istisnalar var. Yine öyle çok ilginç kanallar var. Ama bunlara benim zaman ayırıp da bunları kendimi geliştirmek için, bunlara benim mesaimden tahsisatta bulunarak, vaktimden ayırıp da bunları izlemem benim için bugün abestir. Şimdi bunu şişirmek için <laughs> söylemiyorum ama bu bir olgudur. Dolayısıyla o tür kanallarının da müşterisi olur. Ama bilimsel meselelere bu kadar burnunu sokmuş, çeşitli çevirilerde bulunmuş bir kişi olarak, pek çok şeyi deney konusu edinmiş bir kişi olarak benim yani bir takım laf cambazlıklarını dinleyerek kazanacağım bir malumat yoktur diye düşünüyorum. Şimdi benim bu internet alemindeki bilimsel ve felsefi programlarda tespit ettiğim mühim bir husus şudur ve bir zafiyet şudur. Şimdi birileri ya kendi hocalıklarını ve isimlerini referans kılarak bir takım bilgileri birilerine aktarıyorlar ya da bir sohbet veya söyleşi tarzında aktarıyorlar. Şimdi bu bilgi aktarımı aslında bilgiyi çıkaran ile bilgiyi alma iddiasındaki alıcı ve vericiyi birbirine bağlayan bir bağdır. Ama biz oradan çıkan bilginin hakiki olduğunu nereden biliyoruz? Şimdi bir deneyin veya bir tecrübenin, bir demonstrasyonun neticesinde biz alıcılar o bilgiyi alıyor değiliz. Biz o kişinin isminin yüzü suyu hürmetine, o kişinin ilmi şöhreti veya ilmi itibarının yüzü suyu hürmetine onun ağzından çıkan cümleleri kategorik olarak kabul ederek veya kabul eder gözükerek bir takım bilgileri alıyoruz. Şimdi böyle bir bilgi aktarımı, bilgi paylaşımı tarzı gerekli ve geleneksel, ananevi usulde bir yol olsa dahi Ben bunun bilimsel yetkinliğini şüpheyle karşılıyorum. Çünkü bir defa ustadan çırağa aktarılan bir tarzdır bu. Bu geleneksel bir usuldür. Bir hocanın itibarını ve ilmi itibarını kategorik olarak kabul eder de o onu nereden biliyor? Bunun ispatı nedir? Bunun deneyi nedir? Bunun istinad ettiği fikirler nedir? Mantıklı mıdır diye bir tartışmaya imkan vermeksizin ve kişinin eleştirel düşünme kabiliyetini pek ona hürmet etmeksizin yapılan bir bilgi aktarımıdır. Şimdi bakınız, bu önemli bir zafiyettir bence Türkiye'de ve dünyada. Bu skolastik bir metottur. Ben bu skolastik metotlardan haz etmiyorum. Dolayısıyla aslında böyle hocalık taslamayı da sevmiyorum. Mümkün olduğunca anlattığım konunun kendimi öğrencisi kabul ederek kendi öğrenme gayretinde olduğum şeyleri mümkün olduğunca demonstrasyon usulüyle teşhir ederek, göstererek, yazarak, çizerek ve deneyerek bilmeyi ve anlatmayı tercih ediyorum. Halbuki Türkiye'de baktığımda Türkçe kanallarda, yabancı kanallarda da öyle aslında çoğu kez bir takım fikirler, bilgiler <clears throat> bir yerde bir sıkıştırılmış şey gibi, sıkıştırılmış bilgi haznesi olarak mütalaa edilen kişilerden sanki basınçla çeperlerine püskürtülmek suretiyle o püskürtülen basınçlı bilgi gazını sanki bu bilgi alıcılarına püskürtüyorlar. Şey gibi bu, bilgi bombardımanı da denilebilir buna ama şimdi bilgi bombardımanına uğrayan kişi bir defa şuursuzlaşıyor. Çünkü o bilgi bombardımanını hazmediyor, alıyor ama onun künhüne vakıf değildir o kişi. Halbuki öyle bir metot ve usul olmalı ki bu tedrisatla muhatap olan kişi böyle bir bilgi bombardımanına maruz kalmadan azar azar, usul usul, adeta damla damla diyelim, bir bilgiyi veya bir metodu Uzun bir sürede kendisine mal ederek, kendisine özümleyerek ve bir şeyin sırf tüketicisi olmadan o şeyi, aldığı şeyi kendine mal ederek, kendi düşüncesini özümleyerek öğrenmeli. Şimdi bu organik belki tarz diyebiliriz buna ve yavaş yavaş gelişen bir şey olabilir. Böyle basınçlı gazı püskürtür gibi bilgi aktarımı olacağına damla damla damlayan bir sulama tekniğiyle diyelim, bir tarlanın sulanması gibi olabilir. Şimdi bu yoğun olarak püskürtülen bir şey olmaz. Bir basınçlı gaz bilgisi gibi olmaz da her gün bir damla damlatılan ve o kişinin toprağının diyelim o damlayı özümleyerek kendi bünyesine mal etmesine imkan tanıyan organik bir usul olabilir. Şimdi fakat belki de şöyle bir durum var. Bugün vakit nakit olduğu için, her şey sıkıştırıldığı için, komprime hale getirildiği için bilgi sahibi kişiler de akademik dünyada kendi içlerinde neredeyse böyle bir buhar makinesi gibi bir takım bilgileri basınçla sıkıştırmışlar. Şimdi yapılan şey şudur. <laughs> Şimdi teşbihte hata olmaz. Sübabın birini açıyorlar. <laughs> Şimdi programda o bilgi sahibi buhar makinesi çıktığında sübabın birini şöyle gevşetiyorlar. Oradan tazyikle gaz çıkıyor. Bilgi gazı çıkıyor. Onu şeye püskürtüyorlar. Bu bilgiyi öğrenmeye gönüllü bir kitleye püskürtüyorlar onu. Gaz püskürtüyorlar. Bilgi gazı püskürtüyorlar. Bilgi bombardımanı da denilebilir veya basınçlı bir gazı püskürtüyorlar. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Bu durumda alıcı kitleyi düşündüğümüzde onun özümsenmesi için belki şartlar olgunlaşmamıştır. Çünkü çok kısa bir süre içinde çok yoğun bir kütle büyük bir basınçla püskürtülerek kitle diyelim bilgilendirilmeye çalışılıyor. Şimdi bence bu uygun bir usul değildir. Şimdi tabii şöyle düşünmek lazım. Sanayi toplumunda, vaktin nakit olduğu bir toplumda ve netice itibariyle yapılan şeyin ekonomik rasyonelitesinde olması için büyük bir kitlesel tabanı müşteri veya muhatap kabul ederek ve bu konuda en donanımlı, en sofistike buhar makinesi <laughs> çıkartmak suretiyle rasyonel bir belki tedrisat metodu olabilir ama bu ekonomik mantığa uygun olsa bile bence pedagojik mantığa uygun değildir. Bakınız, ekonomik mantığa uygundur ama pedagojik mantığa uygun değildir. Her şeyi ekonominin mantığıyla düşünürsek ve televizyonların saniyesinin bilmem kaç bin dolar olduğu fikriyle her şeye yaklaşırsak, her şeyi fabrika usulü düşünürsek tabii bu mantıklı olabilir ama pedagojiye uygun olur mu? Bence olmaz.